Merhaba arkadaşlar, Bitirici Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Ben Metehan.
Ben Ömer Faruk.
Arkadaşlar bugün Special Forces Geoup 2 oynayacağız.
Hoş geldiniz hepiniz.
Kapışacağız Ömer'le.
Birbirimizi görmüyoruz arkadaşlar. Ve Mete oyunu kuracak arkadaşlar. Ben de katılacağım.
Arkadaşlar kuruyorum. Oyun oluşturdum.
Çok oyunculuğa bastım.
Asker olacağım.
Kablosuz erişim yerel oyuna katıl dedim direkt arkadaşlar. Mete asker olduğuna göre biz de hemen şunu seçelim arkadaşlar. Aynı takımdayız galiba. Yok değiliz Allah'tan. Evet, ben neyi alsam? G36J diye bir tane silah alacağım arkadaşlar. Bence çok güzel. Bayılıyorum o silaha. Bakın şunun nişanı falan zaten müthiş. Lan bir anda Mete geldi sana. Mete beni öldüremezsin artık. Arkadaşlar ikimizde de otomatik atış kapalı arkadaşlar. Oyun kendi gördüğü anda vurmuyor o yüzden. Çok güzel vurdun. Çok böyle inceden vurdu arkadaşlar bence.
Evet.
Mete'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de AK-47 ile Mete'nin üzerine gideceğim. 1-0 önde. Arkadaşlar yeşil benim. Kırmızı gösterdi. Aslında mavi o. Ama yukarıdaki tabelada 1-0 önde Mete. Arkadaşlar Mete beni 1-0 yeniyor. Kaçmam lazım. Çok güzel. Biliyorum senin nerede olduğunu. Alıştım artık. Orada değilmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar ben şarjörü taktım. Saklanıyorum, bakalım ne olacak. Çok çok da saklanmak istemiyorum. Arkadaşlar bu böyle susturucuyla ama ben susturucusu daha çok seviyorum. Çok. Oo, kim attı bombayı? Evet, nerede olduğunu öğrendim artık. Üf, sis attı. Gördüm lan seni.
Arkadaşlar sisler işe yarıyor. Sen de al Ömer sis.
Ben seni niye göremiyorum ya?
Ben seni görmedim ki, ben sisin içine sıktım Ömer'e.
Sen beni nasıl görüyorsun? İmkansız oradan görmem beni.
Arkadaşlar görmüyorum ya.
Abi imkansız ya.
Zaten görmüyorum Ömer, ben sıkıyorum.
Mete sen aşağı indin, beni nasıl vurdun ya? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Git ya. Oğlum.
Kör ettin mi?
Mete hiçbir şey gözükmedi ki ya.
Evet, flash attım.
Ya git oğlum ya. Abi ne flash'ı, böyle şeyler var mı ya?
Var oyunda.
Vallahi ben kabul etmiyorum abi flash flash. Abi bence kötü oluyor. Flash oyun olmasın. Ben beğenmedim. Oh be, Allah Allah.
Ömer ilk leşini aldı.
Oh be. İlk leşimiz arkadaşlar sonunda. Açıldı, artık açılmayı düşünüyorum. Gelden yapıştıracağım. Önce ben sıkıyorum. Adam sonradan sıkıyor, yine öldürüyor ya.
Flash falan yok değil mi?
Yok abi öyle bir şey. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet şöyle. Arkadaşlar ben böyle kaybedeceğim. Çok belli arkadaşlar kaybedeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Mete yine kazanacak galiba ama belli olmaz arkadaşlar. Çok ben hiç böyle bir yenilgi düşünmüyordum. Hiç. Hem de. Mete ne aldın ki ya? Tek de attı ya. Para aldım arkadaşlar. Artık böyle bir silah alma bak. Ne yapacak hiçbir şeyim yok.
Arkadaşlar aslında ben dalarak oynayamıyorum. Bunu Mete de biliyor ama saklanarak daha iyi ama öyle videonun eğlencesi çıkmayacağı için arkadaşlar dalmayı daha çok öğreneceğim. Size eğlendirmeye çalışıyorum.
Aa, katana ile bekliyordum ya.
Katana almış. Katanan boşa gitti kardeş.
Bir şey olmaz.
Ben biliyordum ama senin kılıç aldın. Bir şeyler aldı. Arkadaşlar ben bu silahı seviyorum. Ama 8000 lira. Çünkü ben hep bu silahla oynuyordum Spesial'da hatırladığım gibi. Olsun, yapacak bir şey yok artık. Kaybettik. Bitir bitir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar videoya devam. Abi ben ya yetmiyor ya. Of, o silah. İşte faması deneyeceğim sadece. Çok sevmiyorum. Abi çocuk şeyle vurdu ya. Tabancayla vurdu ya.
Arkadaşlar ben bu oyunu Ömer'den daha önce oynuyordum bir aralar. Ama bırakmıştık.
Mete'yi bitireceğim oğlum. Ben o silahı hatırladım. Bu silahtı inşallah.
Ömer benim elimdeki otomatik.
Öldüm arkadaşlar.
Mermi bitti.
Merminin bitmesini bekledim valla. Ama
Desert Deagle.
bu da akıl arkadaşlar.
Ama ben seni Deagle'la öldürmedim.
Bence bu.
En kötüsüyle öldürdüm.
Ama tek attı lan. He?
Kafaya vurdum çünkü.
Vay sen var ya. Bir tanesi mi gelmez ya? Ne kadar?
Eğil. Ömer senin taktik yap. Eğil zıpla.
Aa, sen benim hayır benim taktiğim saklanarak. Saklanarak.
Evet, tek oynayınca Ömer beni yenebiliyor. Yani o saklandığı için
Arkadaşlar ben Mete'yi yeniyordum, o beni yeniyordu. Ama
pusu atıyordu Ömer'e.
bu el bir şeyler oldu bana ama.
Biz çatışırsak ben Ömer'i...
Arkadaşlar bir el daha atmayı düşünüyoruz.
Evet.
Mete'nin ne yapacağını çok çok iyi biliyorum. Benim tepemde bekliyor şu an. Biliyordum oğlum.
Tepende değildim ki.
Bir tanesi yani. Abi çocuk nasıl vurdun? İmkansız abi ya. İmkansız.
Tarayarak geri çıktım.
İmkansız diyorum.
Desert'ı tekrar seçtik arkadaşlar. Ben asker olayım bu sefer.
Tamam. Takım değiştir. Benim için bir şey değişmez.
Bence bir şey değişmedi ama ben bu takım İyi izleyin arkadaşlar.
Ömer senin oradayım, sen yoksun.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Anladım.
Ben vurdum, kendime mi vurdum? Ne oldu? Gittik 5000 liralık silah aldık ya. Evet arkadaşlar. Ömer al şunu.
Ömer gel. Gel gel.
<laughs> Ya Mete. Ya yapma bana bunu ya.
Arkadaşlar atlarken
Ne vuruyorsun? Neyle vuruyorsun? Ya söyle, biz de rahatlayacağız ya. Vallahi.
tamam, bir kere daha öldürürsem hangi silah kullandığımı söyleyeceğim. Ama bilerek ölme.
Bilerek ölürüm oğlum o zaman, öğreneyim.
Tamam, bilerek mi öleceğim?
Anti.
Kaçamıyoruz ki. Çocuk.
Söyleyeyim mi silah?
Söyle lan artık.
Ömer sadece sana makineli tüfek, onu söyle.
Makineli tüfek.
Oradan bir
O 5000 liralığı ben de aldım, olmadı Mete.
5000 lira değil ki. Canı kaçtı?
Bilmiyorum.
Sen var ya.
Ne oldu? İşte bu.
Silah söyleyeyim mi?
Bana ne söyle? Söyle tamam. Ne yapayım oğlum artık?
Çünkü ben şu an sana kullandığım silahı söyledim diye o kadar iyi oynuyorsun. Ömer yine pusarak oynamaya başladı. Koş koş koş. Beleşe.
Aldı şarap. Öyle bir şey yok ki.
Var.
Yok abi, ben saymam. Birleşeceğiz. Oğlum.
Abi üst modelini alacaktım da para yetmiyor.
Bitirdim oğlum seni.
Saklanırsak bize yarar. Bana yarar. Çıktığın anda kafana yersin.
Biliyordum.
Deagle'la oynayacaksan dalayım anasını
Yetti be, yetti be. Bu kadar beleşçilik yetti artık.
Arkadaşlar beleş oynamıyorum. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani, bu kadar da beleşçilik olmaz artık.
Aldın mı? Abi.
Ne aldım sen bilmiyorsun. Ya abi ben daha çıkmadan sen oraya nasıl geliyorsun ya? Daha silah aldım o kadar ya. Ya bu kadar şey olma Mete.
Ben silah falan almıyorum o yüzden. Hızlı ol.
Oğlum sen ne ara geldin? Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ben o kadar vuruyorum. Neden? Neden ya?
Ömer var ya. Şu an ben çok...
Neden ya? Evet arkadaşlar. Silah alamadım. Silah.
Al.
Arkadaşlar bıktım ama ben ya. Bıçak da geleceğim.
Gel bir de bıçak eli yapalım. Ömer silah değil değil mi şu an?
Gel hadi.
<laughs> Seninki kelebek değil mi? Benimki ne biliyor musun?
Ne?
İstiyor musun görmeyi?
Katana.
Hayır. Karambit. Oo. Karambit al istersen.
İşte bu adam olacaksınız.
Ömer şu an katana falan eli değil.
Değil tabii ki de oğlum, seni bitireceğim.
Sen tabancaysa ben de tabanca.
Allah sen bilirsin.
Yemedik. Oo ama Ömer iyi tabanca. Arkadaşlar ben şu an kötü oynayacağım. Adım gibi eminim. Bir silahım yok.
Neden arkadaşlar ben sonradan düzeldim?
Ya tabancayı ölüyoruz ya. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar, eğer Special Forces Geoup 2 oyununu beğendiyseniz videoya
Like atmayı
abone olmayı,
unutmayın.
sağlıcakla kalın.
Bay bay.
Ve buraya koyduğumuz iki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, ortadaki de Kara Kültür'den de abone olabilirsiniz. Bay bay.
Sağlıcakla kalın.